Yıllar sonra kürklü düğün böceğimizi yeniden Haroğlu Dağı'nda tescil görüntülemeyi başardık. Kürklü düğün böceği. Haroğlu Dağı'ndayız. Şöyle böyle yakın çekelim mi abi? Şöyle.
Sonra cebine tabii. Abi sen bir tane Erdem Bey'i fotoğrafta görmüşsün ben tanıyorum.
Şu an 2340 rakımlı Haroğlu, eski adıyla Hasan Dağı'ndayız. Baskil ilçemize bağlı. Rüyamda görsem inanamayacağım bir olay ile karşılaştık bugün. Kürklü düğün böceğini bugün doğa fotoğrafçılığı için geldiğimiz Haroğlu Dağı'nda Baskil ters lalesi, Baskilensis, yine sadece Baskil ilçemize özgü bir lale türünü ikisini yan yana görüntüledik. Şu anda da böceğimiz korktuğundan dolayı uçmuyor. Kürklü düğün böceği Haroğlu'na bu bölgeye olarak 2021 yılında tescillenmişti. Endemik bir tür olarak bölgemize kazandırmıştık. Bu yıl yeniden görüntülemeyi başarabildik. Hem de aynı anda Baskilensis, Baskil ters lalesi ile birlikte kürklü düğün böceğini de aynı anda çekebilmek, görüntüleyebilmek bizleri çok mutlu etti. Korunması için tüm çalışmaların yapılması yönde de taleplerimiz ve temennilerimiz var.